Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle buyurdu. Kul âmentü billahi sümmestakim. Allah'a iman ettim de sonra da imanın gereği olarak dosdoğru ol.
Sonra
Aziz müminler, Yüce dinimiz İslam'ın gönderiliş gayesi erdemli insanların oluşturduğu ideal bir toplum inşa etmektir. Tüm yaratılmışların güven ve huzurla yaşayabileceği bir dünya kurmaktır. Cenab-ı Hak akıl ve iradeyi bizlere bunun için lütfetmiştir. Hidayet rehberi kitapları, hak ve hakikatin temsilcileri olan peygamberleri bunun için göndermiştir. Bununla birlikte Yüce Rabbimiz yürüyeceğimiz dosdoğru yolu da bize göstermiştir. Bu yol Rabbimize hakkıyla iman etmek ve istikamet üzere bir ömür sürmektir. Değerli Müslümanlar, iman Rabbimize samimiyetle kul olmaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliğinde bir hayat yaşamaktır. İman insanı özgürleştirir. Onu en doğru yola, sırat-ı müstakime iletir. İman insana yaratılış gayesini ve sorumluluklarını öğretir. Ona kimlik ve kişilik kazandırır. İmanın gereği istikamettir. Yani kişinin özüyle sözünü bir kılmasıdır. Olduğu gibi görünmesi, göründüğü gibi olmasıdır. İstikamet, insanın hayatını Kur'an-ı Kerim'e ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine göre şekillendirmesidir. Allah ve Resulünün rızasını herkesten ve her şeyden üstün tutmak istikamettir. Kıymetli müminler, istikamet imanımıza, ibadetlerimize, ahlakımıza, hasılı hayatımızın her anına ve her alanına yansıdığı müddetçe gerçek anlamına kavuşur. İmanda istikamet, Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamaktır. Tevhid ve vahdeti kuşanmaktır. Festakim kemâ ümirt. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayetine içtenlikle sarılmaktır. İbadette istikamet, ölüm bize gelinceye kadar kulluk vazifemize sadık kalmaktır. İbadetlerimizi yalnızca Allah'a has kılmak, her türlü riya ve gösterişten uzak tutmaktır. Aziz Müslümanlar, İnnemâ bu'ithtu li'utemmime sâlihal ahlâk. Ahlakta istikameti Allah Resulü şöyle tarif ediyor. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim.
Bu hadisi buyuran Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin örnek ahlakını rehber edinmek istikamettir. Ülfet ve muhabbeti, nezaket ve zarafeti aile hayatımıza hakim kılmaktır istikamet. Yalan ve hileye, zulüm ve haksızlığa asla tevessül etmemektir. Kul ve kamu hakkını ihlal eden davranışlardan kaçınmaktır. Elimizden, dilimizden, evimizden, işimizden, hasılı hayatımızın her alanından haram ve günah olan her şeyi uzak tutmaktır ahlakta istikamet. Değerli müminler, bizler imanda istikameti, ibadette samimiyeti, ahlakta dürüstlüğü Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendik. Sevgi ve saygıyı, hürmet ve muhabbeti bir arada kardeşçe yaşama kültürünü ondan öğrendik. Anne ve babaya itaat etmeyi, eşimize sadakat göstermeyi, çocuklarımıza merhametle muamele etmeyi, komşumuzun hakkını gözetmeyi bize o öğretti. Allah katında üstünlüğün yalnızca takvada olduğunu, insanların tarağın dişleri gibi eşit kabul edildiğini ondan öğrendi tüm insanlık. Ne mutlu Rabbimizin emrettiği, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yaşayarak öğrettiği istikamet üzere bir ömür sürenlere. Ne mutlu sırat-ı müstakime engel olan kin, nefret, düşmanlık ve haset gibi kötü duygu ve düşüncelerden arınanlara. Hutbemi Rabbimizin istikamet sahibi müminleri müjdelediği şu ayeti kerimeyle bitirmek istiyorum. Şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da dosdoğru olanlara hiçbir korku yoktur. Onlar asla üzülmeyeceklerdir ve onların varacağı yer cennet olacaktır. Ela inne ahsene kelâme ve nizam. Kemâ kâlallahu kavluhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun.